Evet değerli arkadaşlar, günaydın. Hepinize güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum. Hep farklı farklı yerlerde farklı videolarla karşınızda oldum. Bazı zaman akşamları yürürken, bazı zamanlar sizleri çocukluk yıllarıma getirirken videolar çektim. Şimdi burada senelik iznimize geldik. Fethiye'de Kordon'dayız. Yine her zaman yaptığım, kendimi bulduğum, gerçekten huzur bulduğum, sıhhat bulduğum şeyi yapmak için yola çıktım. Yani yürüyüş yapmak. Dediğim gibi daha önceleri yürüyüş yapmanın ne derece faydalı olduğundan kendimce, dilim döndüğünce bahsetmeye çalışmıştım. Yürüme alışkanlığımı edindim. En azından kendimde bir farkındalık yarattım. Sabahları erken kalkma gibi. Günlük en az 6000, 7000 adım atmak gibi bir farkındalık. Şimdi burada Fethiye Kordon'da sabah 7 gibi kalktım. Yürümeye başladığımda bir şey fark ettim. Aslında çoğu insan yürümenin ne derece faydalı olduğunu ve ne derece keyifli olduğunun farkında. Ve burada kordonda yürürken güneş bir taraftan doğuyor ve denizle, şöyle göstermek istiyorum size. Denizle ne kadar güneşin doğuşunun bütünleştiğini sizlere de göstermek istedim işin açıkçası.
Sabah saatlerinde o kadar sakin, o kadar deniz dingin ve güneşin doğuşu o kadar pozitif bir enerji yayıyor ki arkadaşlar. İnanın ruhunuzda, yani bedeninizde bir dinginlik, bir rahatlık hissiyatı içerisinde oluyorsunuz. Ve yürüdüğünüz zaman yani beyninizde hiçbir şeyin olmadığını, sadece ve sadece yaşadığınız anın keyfini sürdüğünün farkına varıyorsunuz. Burada yürürken bir şey daha dikkatimi çekti. Burada bu çimlerin olduğu yerlerde, birazdan size orayı da göstermek istiyorum. Bazı insanların bir araya gelerek haftanın belirli günlerinde bir saat, yani sabah 7'de başlayanlar 8, 8'de başlayanlar 9 gibi spor yaptıklarına gözlerimle şahit oldum. Ve inanın onları seyrederken ne derece doğru bir iş yaptığının zaten hani farkında olmak ayrı bir olay, gözlemlemek ayrı bir olay. Ve onları izlerken ne kadar huzurlu olduklarını, ne kadar kendince bir şeyleri başardıklarını, pozitif olduklarına şahit oldum. Ve spor aktivitelerim bittikten sonra o yüzlerindeki tebessümü gerçekten gördüm. Ve onlarla konuştuğumda şunu söyledim. Siz olayı çözmüşsünüz ve gerçekten yürekten sizleri tebrik ederim. <laughs> Onlar da tabii gülümsediler. Gerçekten harika. Harika. Bir taraftan da yürürken tabii doğanın güzelliklerini de sizinle paylaşmadan edemeyeceğim. Bir tarafta muazzam deniz, bir tarafta Güneşin doğuşuna şahitlik etmek gerçekten ve güneşin doğduğunu görmek, o yaydığı muhteşem enerjiyi bedeninize almak harika bir duygu. Harika arkadaşlar. İnsanın kendince bir şeyler yaptığını başarması harika bir duygu. Ve öncelikle insanın bir şeyi karar almadan önce, bir şeye başlamadan önce beyninde bir şeyleri bitirmesi bence olayın %50'sini, %60'ını hatta çözmesi demek. Bir şeye öncelikle inanıyorsunuz ve inandıktan sonra o uğurda mücadele ediyorsunuz. Yani yürümek de bunun gibi bir şey. Ben kendimce bunun farkına vardım ve bunu yapmaya çalışıyorum. Neyi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar? Sağlıklı yaşamak için adım atmaya çalışıyorum. Bir taraftan tabii güzellikleri de göstermek adına güvercinleri görüyorsunuz. Ne kadar huzurlu bir şekilde artık onlar da sabah öğünlerini yiyip artık karınlarını doyuruyorlar. Bir tarafta orada farklı <laughs> güvercinler de var. Bir tarafta sanırım beyaz güvercin orada. Yani tabii köpek kendince tabii güzel, mutlu bir şekilde <laughs> yürüyor. Arkadaşlar tabii kordonda, o kordon boyunca yaklaşık olarak tahminim, yani benim tahminim bir 6-7 kilometre Fethiye Kordon devam ediyor. Ve bu kordonda yaşanan tüm güzelliklere şahitlik ediyorsunuz. Gerçekten memleketimin güzel köşesi Fethiye'de kordonda yürüyüş yapmak ve burada yaşayan insanlarımız hakikaten çok şanslılar ve yürüyüş yapmanın, denizin, dediğim gibi güneşin doğuşunun yayan pozitif enerjisini almanın inanılmaz etkisi olduğunu düşünüyorum onlara karşı.
Ve bu şekilde arkadaşlar, yani size kısa bir vlog, kısa bir video çekmek istedim. İçimden gelenleri paylaşmak istedim. Hep şunu söyledim arkadaşlar. Kendimde, ruhumda, bedenimde şahitlik ettiğim güzel duyguları olabildiğince, elimden geldiğince paylaşmaya gayret edeceğim. Çünkü ve ben bundan çok haz alıyorum, keyif alıyorum. Bir kişiye daha güzel bir düşünce, güzel bir duyguyu iletirsem benim için o kadar değerli ve anlamlı. Arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik kalın sağlıcakla arkadaşlar.